Selamünaleyküm arkadaşlar. Yolda fren körüğümüz patladı. Hava kaçırıyor. Anahtarımız yok. Dışarıda da yasak var. Korona yasakları. Penseyle de açılmıyor. Oradaki vidayı çıkarıp buraya takmamız lazım. Şu tapayı açıp içine sokup orayı sıkıp hava borularını çıkarıp körlememiz lazım. İdareten yani. Evet arkadaşlar, anahtarı buldum bir elektrikçiden. Bak burada vida var. Uzun bir vida var orada. Onu çıkarıyorsunuz. Buraya takıyorsunuz. Buraya taktığınız zaman, geri çektiğiniz zaman gelmez zaman o vidayı sıkıştırıyorsunuz. Freni salıyor. Evet arkadaşlar, İstanbul seferimizi yaptık. Geri döndük. Şimdi frenciye geldik. Fren körüğünü değiştiriyoruz. Orada ben cırtla bağlamıştım. Şimdi cırtları kesiyor. Boruları bağlamıştım buraya.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.